NCAA tarihinin en başarılı, en ulaşılmaz, en unutulmaz efsanesi John Wooden. NBA tarihinin en başarılı, en çok şampiyonluk kazanmış başta Phil Jackson olmak üzere Red Auerbach, Pat Riley, Gregg Popovich. Hepsiyle Avrupa'da en çok kupa kazanmış, en çok şampiyonluk yaşamış, birçok yıldız yetiştirmiş Avrupa'nın GOAT'u. Mukayese etmeye devam ediyoruz. Birinci bölümde ilk 10 yıllarını mukayese ettik. Çaylak sezonları koç olarak özellikle çok ilginçti. Bugün bir zamanlar Amerika'da Zeljko Obradovic, basketbol tarihinin GOAT koçu o mu? Arayışımız, araştırmamız devam ediyor. Obra'nın hikayesi üzerinden bu mukayeseyi yapmaya devam edeceğiz. Bir zamanlar Amerika'da GOAT Coach kim sorusuna cevap aramaya devam ediyoruz. 2001-2002 sezonu Obradovic'in Panathinaikos'taki 3. sezonuydu. Başarılarla, kupalarla, şampiyonluklarla dolu kariyerinin ilk 10 sezonunda 5 farklı takım çalıştırmıştı. En uzun süre kaldığı takım Real Madrid'ti. 3 sezon orada çalışmıştı. Panathinaikos farklı olacak mıydı? Aradığı, oyuncularına her zaman aşılamaya çalıştığı, başarı ve devamlılık için şart gördüğü aile ortamını Yunan ekibinde bulabilecek miydi? John Wooden 27 sezon UCLA'yı çalıştırdı. Son 12 sezonda 10 NCAA şampiyonluğu yaşadı. Red Auerbach 16 sezon Boston Celtics'i çalıştırdı. Son 10 sezonunda 9 şampiyonluk yaşadı. Gregg Popovich 24 yıldır San Antonio Spurs'u çalıştırıyor ve hala orada. Pat Riley 12 sezon Los Angeles Lakers'ı çalıştırdıktan sonra 4 sezon Knicks'i çalıştırıp Miami Heat'in başına geçti. Hala orada başkan olarak devam ediyor. Phil Jackson ise koç olarak sadece Chicago Bulls ve Los Angeles Lakers'ı çalıştırdı. Toplam 20 sezon koçluk yaptı.
Obradovic'in ilk 10 sezonunda 5 farklı takımı çalıştırmış olması belki de biraz Avrupa'nın düzeninden kaynaklanıyordu ama diğer GOAT adaylarıyla kariyerlerinin uyuşmadığı bir nokta bu ilk 10 sezon için buydu. Obradovic, Pavlos Giannakopoulos ve kardeşi Thanasis ile aradığı ortamı Panathinaikos'ta buldu. Panathinaikos'un iki patronu, iki kardeşle 2012 yılına kadar sürecek bir beraberliği oldu. 2012 yılında Pavlos'un oğlu Dimitri takımın başına geçince Obradovic de Panathinaikos'tan ayrıldı. Bu süreç içinde Panathinaikos'la Obradovic 7 Euroleague Final Four'u, 1 Super League Final Four'u, 5 Euroleague şampiyonluğu, 11 Yunan Ligi şampiyonluğu ve 7 de Yunan Kupası kazandı. Fragiskos Alvertis'le 4, Diamantidis'le 3, Fotsis Tsartsaris ve Mike Batis'le de 3, Dejan Bodiroga, Drew Nichols ve Perperoğlu'yla da 2 kez Euroleague kupasını, şampiyonluğunu kaldırdı. Saras Jasikevicius, Vasilis Spanoulis, Nick Calathes, Damir Mulaomerovic, Nando Gentile, Oded Kataş, Ramunas Şişkauskas, Johnny Rogers, Zeljko Rebraca, Daryl Middleton, Nikola Pekovic, Dejan Tomasevic, Robertos Javtokas ve tabii ki İbrahim Kutluay'la da birer Euroleague şampiyonluğu yaşadı. Şimdi burada 3 basketbol ekolü dikkat çekiyor. Yugoslav ekolü, Litvanya ekolü ve Yunan ekolü. Amerikalı oyuncularla çalışmayı sevmez denir ama Batis'le 3, Nichols'la 2, Middleton ve Rogers'la, hatta Tony Delk'la birer Euroleague şampiyonluğu yaşadı. Bu arada Jasikevicius'un lise ve Maryland Üniversitesi'ni Amerika'da, Calathes'ın bütün hayatının ve NCAA kariyerinin Florida'da ilk şampiyonluğunda oynayan İrlandalı Pat Burke'ın da Auburn Üniversitesi'nde okuduğunu hatırlatalım. Yani bu oyuncuların da biraz Amerikan basketbolundan etkilendiğini söylemek mümkün. Obradovic'i bir kalıba sokmak, ona bir ceket giydirmek mümkün değil. Onun için doğru olan, doğru basketbolu oynayan, onunla aynı hedeflere inanmış, çalışkan, karakterli oyuncularla birlikte olmak.
Panathinaikos'ta geçirdiği 13 sezona baktığımızda bu 3 ekol ve ABD'li oyuncuları genelde tercih ettiğini görüyoruz. Ancak İsrailli Oded Kataş, İtalyan Nando Gentile, Gürcü Giorgi Shermadini, Alman Michael Coe ve İbo'yla başarıları da ortada. Washington Üniversitesi'nde 3 sezon oynamış Alman Patrick Femerling, Temple Üniversitesi'nde oynamış Arjantinli Pepe Sanchez ve New York doğumlu tamamen bir Amerikalı olan İtalyan pasaportlu Corey Albano'yla da oynadığını unutmayalım. Obradovic'in 13 Panathinaikos sezonuna baktığımızda tabii ki ortada bir benzeri görülmemiş bir süreç var. Ancak 13 sezonda hep başarılı geçmedi tabii ki. Obra'nın da kötü sezonları var. Genelde Yunanistan'da ekonomik krizlerin olduğu dönemler buna denk geliyor. Yanakopoulos kardeşler mesela Obra'nın Euroleague'de en kötü sezonu olan 2003-2004 sezonunda hep onun yanında oldular. Thanasis zaten hasta değilse her antrenmana ve her maça gidiyordu. Hatta Thanasis'le müthiş bir hikaye var. Ekonomik kriz aileyi feci etkilemiş. Thanasis bütçede büyük bir indirim yapmak gerektiğini söylüyor. Obra da ben para istemiyorum, bana düşündüğüm parayı bütçeye koy diyor. Thanasis biz köle mi çalıştırıyoruz burada? Olmaz, kesinlikle olmaz diyor. Ve sonunda ne yapıyorlar biliyor musun? Birer kağıt alıyorlar ellerine. Thanasis diyor ki sen bir rakam yaz, ben bir rakam yazayım. İkisini toplayıp ikiye bölelim, sana vereceğimiz para da bu olsun diyor. Ve Thanasis bir rakam yazıyor. Galiba 600 bin euro. Kaldırıyor. Obra da kartı kaldırıyor. Yes yazıyor orada. Yani sen ne yazdıysan kabul ediyorum diye. Şimdi samimiyet, güven Obra için gerçekten çok önemli. Diamantidis 2004 yılında Iraklis'ten geldi. 2005'te Spanoulis Marousi'den Panathinaikos'a geldi. 2006-2007 sezonu Houston Rockets'la 31 maç oynamıştı Spanoulis. Sonra tekrar Panathinaikos'a döndü ve 3 yıllık bir kontrat imzaladı. O 3 sezon Panathinaikos Yunan Ligi'ni 3 kez, Yunan Kupası'nı 2 kez, Euroleague'i de 1 kez kazandı. Şimdi Spanoulis Panathinaikos'ta kaldığı sürece Diamantidis'in takımında oynayacağı hissine sahipti. Olympiakos'ta müthiş ikiliyi ayırmak istiyordu açıkçası. Papaloukas CSKA'ya gittiğinden beri Yunan Ligi'ni her yıl Obradovic ve Panathinaikos kazanmıştı. Bir yerde Olympiakos buna dur demek istiyordu. Spanoulis'e çok büyük bir teklif yaptılar. Spanoulis de Panathinaikos'tan çok büyük para istiyordu. Şimdi Obra, ben dedi Yanakopoulos biraderlerle konuşacağım ama benle en son konuşmayı yapmadan kesinlikle Olympiakos'a evet deme. Ama bir baktı ertesi sabah Spanoulis Olympiakos'la imzalamış. Obra için Spanoulis orada bitmişti. Benzer bir durum esasında Jan Vesely ile Fenerbahçe'de olmuştu. Obra'nın telefonu kapalıydı. NBA teklifini bir an önce kararlaştırılması isteniyordu Vesely'nin. Vesely Obra'yı aradığında telefonu açık olmadığı için ben bu kararı veremem demişti. Şimdi 2006-2007 sezonunda 33 yaşındaki takım kaptanı Alvertis aldığı süreleri beğenmiyordu. Obra da onun sürelerini yaklaşık yarı yarıya kesmişti. 9 dakika civarı oynuyordu. Alvertis tepkiliydi ve sezon sonu kontratının uzatılmasını istiyordu. Bir maçtan sonra takım saha ortasında toplandı. Her zaman yaptıkları o işte Panathinaikos böyle hangi takımsa. Ama bir baktı Obra kendine kızgın olan kaptanı o grup içinde yok. Kaptan onun gözünde gemisini terk etmişti. Soyunma odasında tabii ki Obra infilak etti. Alvertis'in Obra ve Panathinaikos'la ilişkisinin sonu olabilirdi. Ancak kısa bir süre içinde Alvertis koçunun çok daha önceden yönetime gidip Alvertis'in aynı şartlarda kontratını uzattığını öğrendi. Şimdi bunu Obra kabul ettirdi ve bunu öğrenince tabii ki Alvertis'in yüzünün rengi morun hangi tonu oldu artık siz tahmin edin. Dolu dolu gözlerle Obradovic'ten gidip özür diledi. Affını istedi. Obra da kabul etti. Çünkü yani Panathinaikos'a bütün kariyerini vermiş bir oyuncuydu. Altyapısından yetişmişti ve kariyeri boyunca da başka hiçbir forma giymemişti. Obra'nın vefa borcu kontratları da oyuncuların onun için oynamasında istemesindeki en önemli nedenlerden biri. Belki de başarıları, kariyerleri ve öğretmenliği kadar önemli. Vefa demişken yavaş yavaş Fenerbahçe yıllarına doğru ilerleyelim.
2012 yılında 83 yaşındaki Pavlos ve 82 yaşındaki Thanasis sağlık sorunlarını, çok yorulduklarını dile getirerek koltuğu 38 yaşında Pavlos'un oğlu olan Dimitri'ye bırakıyorlar. Tabii bu Obra için biraz sarsıcı oluyor. İkisiyle de çünkü çok iyi anlaşıyor ve çok güven veren bir ilişkileri var. Karşılıklı sevgi ve saygıları var. Ve Thanasis onun her problemini ben çözerim, abimle konuşurum diye hallediyordu. Obradovic ve Panathinaikos 2011 Euro Ligi'ni Barcelona'da finalde Maccabi Tel Aviv'i yenerek kazanmıştı. 2001-2002 sezonu hariç Obra'nın başında olduğu her yılda Yunan Ligi'ni kazanmıştı. 6 kez de Yunan Kupası'nı havaya kaldırmıştı. 2011-2012 sezonunda da 3 kulvarda iddialı ve çok iyi durumdaydılar. Euroleague'de normal sezonu CSK'nın ardından B grup ikincisi olarak bitirdiler. Top 16'da Fenerbahçe Ülker'in de yer aldığı G grubunu lider bitirdiler. Burada araya girip önemli bir tarihi not düşmek istiyorum. 2 Şubat 2012 Ülker Arena, hatırlayacaksınız, 25 Ocak 2012'de açılmıştı. Obradovic ilk kez bu arenada bir maça çıkıyordu Panathinaikos'un başında. Panathinaikos maçı 77-56 kazandı ama Obra hem salona hem de taraftara hayran kalıyordu. Bu tarih sezon ilerledikçe daha fazla önem kazanıyor. Çünkü Dimitri Giannakopoulos Obra ile pek çalışmak istemiyor. Ya da en azından babası ve amcasıyla olan ilişkisine benzer bir ilişki içinde olmak istemiyor. Benim sana borcum yok diyor. Babam ve amcamın sana borcu var. Kesip atıyor. Paralar ödenmiyor. Moraller kötü. Sanki biri ayaklarının altındaki halıyı çekmiş gibi Panathinaikos'ta. Şimdi playoff'ta Panathinaikos Maccabi Tel Aviv'i 3-2 geçiyor ve bir kez daha Final Four'a kalıyor. Ancak ödeme konusunda sıkıntı giderek büyüyor. Bazı oyuncular paralarını alamadıkları takdirde Final Four'a gitmeyeceklerini söylüyorlar.
Ve burada Obra'nın kontratı devam etmediği için de Obra'nın çok fazla verebileceği bir garanti yok. Araya Kaptan Diamantidis giriyor ve kaptan gemisini kurtarıyor. Oyuncuları Final Four'a gitmeye ikna ediyor. Final Four'da rakip CSKA Moskova sezon içinde iki maçı da biri uzatmada olmak üzere Rus ekibi kazanmıştı. Maça Panathinaikos müthiş başlıyor. İlk çeyreği 29-15 önde kapatıyor. Ama kulüpteki sorunlar, oyuncuların kendi geleceklerinin belirsizliği Panathinaikos'u bayağı bir kırılgan takım haline getirmişti. Kirilenko, Şved ve Teodosic ile Panathinaikos geri geliyor ve maçı 66-64 kazanıp finale çıkıyor. Artık kulüpte sorunlar ayyuka çıkmış durumda. Taraftar çok endişeli. Obra 2012 Yunanistan Kupası'nı kazanıyor. Bu kupada Panathinaikos'taki son kupası olacak. Çünkü Yunan Ligi playofflarında Aris'i ilk turda süpürüp yarı finalde de Kolossos'u 3-1 geçtikten sonra finalde rakipleri Olympiakos. Panathinaikos'un kamp yaptığı otele binlerce taraftar geliyor. Obra'ya kalması için müthiş bir baskı yapıyorlar. Moral vermeye çalışıyorlar Olympiakos serisi öncesi. Olympiakos final serisini 3-2 kazanıp sonunda şampiyon oluyor. Şimdi Obra Panathinaikos'a geldiğinde beri bu Olympiakos'un ilk şampiyonluğu. 14 sezon sonra gelen bir şampiyonluk. Obra'nın Dimitris'le aynı sayfada olması mümkün değil. Hem o hem 13 sezonluk asistanı Itoudis istifa ediyorlar ve ikisi de bir yıl dinleneceklerini açıklıyorlar. Şimdi Fenerbahçe açısından önemli bir tarihe daha gelelim. 6 Kasım 2012. Neven Spahija'yı hatırlıyorsunuz. Fenerbahçe koçuydu. Onun doğum günü, 50. yaş kutlaması ve 2010-2012 yılları arasında Fenerbahçe'yi çalıştırmış olan Spahija'nın doğum gününe o partiye Fenerbahçe'den yöneticiler gidiyor. İlk kez bu tarihte Obradovic'le gelecekte Fenerbahçe konusunda bir temas başlıyor. Obradovic Atina gibi İstanbul'u da çok beğeniyor ve yaşanacak bir yer olarak görüyor. 30 milyona yakın bir taraftar kitlesi olan bir takımın da koçu olmak onu çok heyecanlandırıyor.
Ülker Arena'yı zaten çok beğenmiş. Bir koç olarak onun için bu çok önemli bir artı oluyor. Burada bir nokta koyalım. 3. bölümde Fenerbahçe ile devam ederiz. Şimdi Obradovic 21 sezondur takım çalıştırıyor. Bakalım diğer GOAT adaylarımıza 10. 11. sezondan 21. sezona kadar ne yapmışlar? Şimdi John Wooden'ın UCLA'de başarılı bir dönemi var. Ancak ilk NCAA şampiyonluğunu UCLA'deki 16. Kariyerindeki de 18. sezonunda elde ediyor. İlk şampiyonluğunu. 30 maç, 30 galibiyet, namağlup bir NCAA şampiyonluğu. Takımın unutulmaz bir takımdı. Takımın 6 kişilik ana rotasyonunda en uzun oyuncu 1.96. Keith Erickson ve pivot oynayan Fred Slaughter. O da 1.96'ya yakın esasında. Bu ikili maç başına 17.2 rebound ortalamasıyla oynuyor. Ancak takımın yıldızları iki guard. Biri Lakers efsanesi olan Gail Goodrich, diğeri de Walt Hazzard. Şimdi Wooden'ın bu takımı NCAA'de bir benzeri olmayan bir şampiyonluk kazanıyor. Bu kadar kısa bir takım. Ve Wooden'ın artık koç olarak da başka bir seviyeye çıktığını gösteriyor. Bir sezon sonra Walt Hazzard NBA'ye gidiyor. UCLA yine şampiyon oluyor. Bu kez sadece iki maç kaybederek. Gail Goodrich de bir süper yıldız olduğunu, kendisinin de başka bir seviyeye çıktığını bu sezon ispat ediyor. Şimdi Phil Jackson'ın ikinci 10 sezonuna bakalım. Koç olarak 2010-2011 sezonundan sonra coaching'i bırakıyor. Kobe Shaq ile bu dönem içinde 2. Kobe Gasol'la da 2 NBA şampiyonluğu var. İki kez de NBA finallerinde kaybediyor. En kötü sezonu 2006-2007 Lakers'la 42 galibiyet, 40 mağlubiyet. Bir sezon önce de 2005-2006'da 45 galibiyet, 37 mağlubiyet. Gregg Popovich o ne yaptı ikinci 10 yılı? 3 NBA şampiyonluğu yaşıyor. Duncan, Parker, Ginobili üçlüsüyle. Onun bu dönemde en kötü sezonu 2009-2010 50 galibiyet, 32 mağlubiyetle bitiriyor. Hiç de fena değil. Pat Riley ikinci 10 sezonunda hiç şampiyonluk yaşayamıyor ama 2005-2006 yılında son şampiyonluğunu yaşayacak. 22 sezonda koç olarak görev yapıyor. 2007-2008 sezonu da onun son sezonu.
Son şampiyonluğunu da Dwyane Wade ve kariyerleri inişte de olsa müthiş isimler olan Shaquille O'Neal, Alonzo Mourning ve Gary the Glove Payton'la kazanıyor. Bunların hepsi Hall of Fame oyuncuları ama Payton 37, Mourning 35, Shaq 33 yaşında. Red Auerbach ikinci 10 sezonu ki koç olarak da son 10 sezonu olacak. Bill Russell ve 8 Hall of Fame oyuncuyla 9 kez NBA şampiyonluğu yaşıyor. İkinci 10 sezonun en başarılı koçu kariyerlerinde çok rahatlıkla Red Auerbach diyebiliriz ama Bob Cousy, Bill Sharman, Frank Ramsey, Tom Heinsohn, Sam Jones, K.C. Jones, Tom Sanders, John Havlicek, bir de Russell var. Yani bu süreçte bayağı bir Hall of Fame takımı gibi. Şimdi 3. bölüm Obra'nın Fenerbahçe yılları olacak. Burada da en büyük rakibi UCLA'de artık yıldızı iyice parlayan John Wooden olacak. Phil Jackson 20 sezonluk kariyerini noktalıyor. Red Auerbach da 20 sezonluk kariyerini bitiriyor. Gregg Popovich hala devam ediyor ama Duncan, Parker ve Ginobili yaşlanmaya başladıktan sonra NBA finali bile yok. Son 3 sezondur galibiyet yüzdesi %57,5. Pat Riley 24 sezon sonrası Godfather olarak da Miami Heat'in başında. Big Three ile 4 NBA finali ve 2 de şampiyonluk yaşıyor başkan olarak. Evet, şimdi bu bölümün sonuna geldik. İkinci 10 yıla baktığımız zaman yani sıralama Red Auerbach, Phil veya Obradovic, ki ben Obra diyeceğim. Phil Jackson, onun hemen altında yani Auerbach, Riley ya da Auerbach, Popovich, Riley mi diyelim, orası çok fark etmiyor ama bu efsanelerin ikinci 10 yılını bugün Obradovic'in hikayesi üzerinden masaya yatırdık. Üçüncü bölümde Fenerbahçe yılları, bir zamanlar Amerika, Zeljko Obradovic, GOAT mu değil mi?